Arkadaşlar merhaba. Ee, Yamanlar Tabiat Parkı'ndaki gezimiz devam ediyor. Şu anda bir oluklu kertenkele yakaladık. Daha genç bir birey. Ee, tam erişkinliğe ulaşmamış. Ee, yılan değildir. Zehirli, zararlı hiç değildir. Hani göstereyim. Isırmaz. Isırmaz bile yani. Hiç. Saldırganlığa dair sıfır tepki. Hiçbir zaman da ısırmamıştır. İsmi oluklu kertenkele. Pseudopus apodus olarak Latince ismi vardır. Neden oluklu kertenkele olduğunu açıklayayım. Başının yanında bir adet sağlı ve sollu olacak şekilde iki tane oluğu vardır. Ve devamında, boynunun devamında anüsüne kadar inen bir şerit, bir oluk vardır. Burası anüsü. Kesinlikle zarar görülmedi. Ee, parlak, sert bir e, cilde sahiptir. Çok güzel bir hayvandır. E, bilinçsiz insanlarımız, cahil insanlarımız, açık açık söylüyorum, cahil insanlarımız yılan zannedip öldürülüyor. Hiçbir hayvan öldürülmeyi hak etmez. Bunu da buradan belirtelim. E, çünkü biz onların doğasında bir misafiriz. E, onlara misafirperverlik gösterip onlara zarar vermediğiniz sürece hiçbir şekilde size zarar vermeyecektir. E, yavrusunu ve yuvasını korumaya çalışmadığı takdirde, stres altına ve sıkıntıya girmediği sürece. Çok güzel bir canlı. Uzun zamandır görmüyordum. Burada tekrardan görmek nasip oldu. Şöyle göstereyim boyunu da tekrardan. Şöyle. Yaklaşık bir metre. Çok güzel bir hayvan. Bunu birazdan geri salacağız. Arkadaşlar yakaladığımız e, oluklu kertenkeleyi salacağız. Şimdi e, habitatını da gösterir misin Yusuf? Gördüğünüz gibi çayırlık alanlar, otlak, sakin, düz. Buralarda seyir etmeyi çok severler. Gezinti etmeyi çok severler. Yeşil bir renge sahiptir. Şimdi dostumuzu bir zarar vermeden sakin bir şekilde tekrardan geri salacağız. Çayların arasına salalım. Git arkadaşım. Hava kapalı olduğu için çok fazla enerjisini toplayamadı. Ondan dolayı birazcık pasif. Yakaladığımızda da zaten ee, kayanın üstünde güneşleniyordu. Bu şekilde dostumuzu da salmış olduk.